Yemeğe başlarken besmele çekmenin hükmü nedir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Hanefi, Şafi, Maliki üç mezhebe yani cumhur ulemaya göre yemeğe başlarken besmele çekmek sünnettir, müstehaptır. İkinci görüş Hanbeli mezhebine ve Zahiriye mezhebine göre ise yemeğe başlarken besmele çekmek vaciptir. Kim yemeğin başında besmele çekmezse günahkar olur. Racih olan görüş de ikinci görüştür. Bunun delili birincisi yemeğin başında besmele çekmek İslam'ın şiarlarından olmuştur. İslam denince akla gelen İslam'ın şiarlarından olmuştur. Mesela bir kafir senin yemek yiyişini izlediğinde besmele çekmezsen senin Müslüman olduğunu anlamaz. Besmele çektiğinde ise hemen senin Müslüman olduğunu anlar. Çünkü bu İslam'ın şiarlarından olmuştur. O yüzden bunun terki asla caiz değildir. İkincisi yemeğin başında besmele çekmemek Allah'a subhanehu ve teala'ya karşı edepsizlik yapmak, Allah'ın nimetine karşı nankörlük yapmaktır. Neden? Çünkü Allah'ın yarattığı bir yemeği Allah'ın adını anmadan yiyorsun. Allah'ın yarattığı bir nimeti, bir yemeği üzerine Allah'ın adını anmadan yiyorsun. Sanki o yemeği Allah yaratmamış gibi. O yemeği kim yarattı? O yemeği senin önüne kim koydu? O tarladan o ekinleri kim bitiriyor? Allah o tarladan ekini bitirmese sen nasıl yemek yapacaksın? Allah'ın yarattığı bir yemeğin üzerine Allah'ın adını anmadan yiyorsun. O yüzden bu asla söz konusu bile olamaz. Bir Müslümanın böyle bir şey yapması asla caiz değildir. Racih olan görüş ikinci görüştür. Peki yemeğin sonunda elhamdülillah demenin hükmü nedir? Bu konuda da alimler ihtilaf etmiş. Dört mezhebe göre yani cumhur ulemaya göre yemeğin sonunda elhamdülillah demek sünnettir, müstehaptır. İkinci görüş alimlerin bir kısmına göre ise yemeğin sonunda elhamdülillah demek besmele gibi vaciptir. Kim bunu terk ederse günahkar olur. Gene racih olan görüş ikinci görüştür. Yemeğin sonunda elhamdülillah dememek yemeğin başında besmele çekmemekten çok daha kötü bir şeydir. Niye? Allah'ın yarattığı bir yemeği, bir nimeti yedikten sonra Allah'a hamd etmeden, Allah'a şükretmeden o sofradan kalkıyorsun. Sanki o nimeti Allah yaratmamış gibi. O nimeti, o yemeği kim yarattı? Allah yaratmadı mı o yemeği? Allah'ın yarattığı bir yemeği yedikten sonra Allah'a şükretmiyorsun. Sanki o yemeği Allah yaratmamış gibi. O yüzden bir Müslümanın böyle bir amelde bulunması asla söz konusu bile olamaz, caiz değildir. Racih olan görüş yemeğin sonunda elhamdülillah hamd etmenin, şükretmenin de vacip olduğudur. Kim bunu terk ederse günahkar olur.